Şöyle bir gerçek var. Ee, yerler ne kadar pis olursa olsun yani telefon kadar pis değil.
Merhaba oyuntekno takipçileri.
Merhaba millet.
Merhabalar.
Bakın yanımızda kim var? Hepiniz tanıyorsunuz eminim.
Teşekkür ederim.
Her seferinde ikimizin arasına şey geliyordu, video geliyordu. Bu sefer Ruhi Çenet geldi abi, değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Kardeşim. Hoş geldin.
Umarım aranızı açmam. Hoş bulduk.
Aynen kardeşim, hoş geldin.
Estağfurullah.
Merhaba, hoş bulduk.
Eyvallah.
Açan sen ol ya. Kurtulayım artık şu adamdan. Bıktım.
Belki ileride işine yarar.
<laughs>
Olabilir.
Evet.
Atma, lazım olur.
<laughs>
Tamamdır. Abi şimdi e...
Oğlum bir adama hoş geldin de yolculuğun nasıl geç? Öküzsün sen ya.
Yolda telefonumu kaybettim.
aa.
Kötü bir başlangıç oldu. Umarım iyi bir şekilde oyunu kazanarak bitiririm bu işi.
<laughs> Açığı böyle mi kapatmayı planlıyorsun kardeşim?
Evet, evet, aynen.
<laughs>
Aa,
Yani bizim karşımıza iddia kazanmak bence telefon şeyini kapatır kesinlikle. Yani bunu onaylıyorum.
kesinlikle, kesinlikle. Evet.
O zaman hoş geldin diyerek bugün ne yapacağımızı sen anlat istersen arkadaşlara.
Evet. Bugün e, yenilen taraf karşı tarafın seçeceği bir şeyi yemek zorunda kalacak. Bu ne olabilir? Her şey olabilir.
Yani sürpriz mi yapalım onu?
Sürpriz olsun bence.
Eyvallah, sürpriz olsun. Ama yani her her şeyi tabii Jenga.
Bunun için bir şey oynamamız lazım mesela ama. İlk önce. <laughs> Jenga'da.
Önümüzde zaten gözüküyor.
<laughs>
Bunu söylemek lazım.
Evet.
<laughs> Deyince.
Bunu oynayalım. Bak var şey var.
<laughs>
Başlıyoruz mu? İlk kim başlıyor?
Siz başlayın buyurun. Okey.
Kim kim ilk, ilk kim ilk kim ilk kim?
Böyle dönelim madem. Ben başlayayım.
Böyle dönelim.
Tamam hadi böyle olsun o zaman. Başla. Bak bak hadi ilk elden zaten pek bir şey yok ya ilk ellerden.
Dur dur dur.
Vay kardeşim. Çok hızlısın Ruhi. Oğlum stres dimağı.
Ö, ö, nasıl koydun sen onu?
Ne nasıl koydum? E koydum işte oğlum, bıraktım lök diye.
Neyse hadi koy. E ben de bunu alıp böyle koyarım. Böyle mantık mı var?
Ha tek elle çekmece var. Tek elle çekebiliyorsun.
Evet.
Bak dokunduğun şeyi bırakamazsın. Bu da bizim kuralımız olsun.
Ya dokunduğun
Nasıl?
Ya mesela ben bunu
şeyi bırakamazsın.
E gelmiyor mesela.
tuttum, bırakamam. Gelmiyorsa bitti.
Bitti.
Dokunduğun şeyi bırakamayacağım.
Onu tutmazsan tuttun demektir efendim.
Bu yani. Kural bu yani.
Kural bu.
Evet.
Kendin olduğundan sonra kural değişti demeyeceksin yalnız. Kabul mü?
Kabul.
Yapıyor mu öyle?
Baba baba şimdi. <laughs> Baba. Onu onu
Pardon pardon.
<laughs>
çekeceksin.
Bu iş erken bitecek galiba.
<laughs> Lütfi!
<laughs>
Bak. Aa iki el yok, kaybetti.
Ne iki el yok lan?
İki el yok.
Evet.
İki el yok mu? Var oğlum.
Burada kaçak işçi çalıştırıyorlar.
Bak hakem heyeti de var diyor.
Komple kaldır komple.
Ben yiyorum ya. Şimdi verin lan ne yiyeceksem. Stop.
Evet.
Oğlum böyle Jenga mı olur lan?
Düşen jengaları ağzında topla.
Çok mantıklı.
Ne yedireceksiniz?
Aa,
Vay ben bunu istiyorum şahsen. <laughs> Ne diyorsun Ruhi?
evet. Düşen Jenga'ları ağızla toplamak çok uygun bir ceza mı?
Bence çok ayıp ya.
Mantıklı değil mi? Niye?
Verin çimen mimen, şu ağaç var, ağaç getir iyi.
Oğlum ona da iyilik yapacaksın. Al jengaları topla ağzında işte.
Saçmalamayın amına koyayım.
Bence durum için elverişli.
Bence de.
Evet. Ama ağzını alabiliyor musun?
Ruhi hatırlatırım, şu an webtekno ve oyuntekno ofisindesin yani. Daha katanaları falan görmedin sen.
Tamam ya.
Bana kalsa ben ağzını da toplattırırım bak onlara. Bu misafirimiz dua et yani bu herife.
Yer, yerler pis.
Ben bence bir şey olmaz ya.
Yerler pis mi?
Şöyle bir gerçek var. Ee, yerler ne kadar pis olursa olsun yani telefon kadar pis değil.
Hayda. Adam teknolojik girdi.
<laughs> Ruhi bir tane bile ağzıyla alsa kafi bence. Buna bu yeter yani.
Bence de, bence de.
Ömür boyu yeter yani.
Allah sizi kahretsin.
Getir. Lütfen, lütfen buraya, buraya, buraya.
Kel. Oğlum ben bir daha oynamam. Çimen yuttum. Ben şimdi oynamıyorum değil mi?
Evet.
Biz Ruhi'yleyiz.
Bakalım sen eee, ne tür bir ceza vereceksin ya da ne tür bir cezaya uğrayacaksın.
Çek onu çek. Bak şu kadar söylüyorum. Yani ikiniz de bitireceğim ya.
Bunun cezasına sen karar ver bence.
Çok net. E, bunun cezasına ben karar veriyorum aynen. Şu an buna karar verdim.
Evet. <laughs> Den-
Başlayın.
Agresif hareketler yapma ya.
dengeyi sağladım.
Başlayın, ben çıktım hakemim.
Tamam o zaman şöyle döndüğüne göre şimdi Ruhi sen de aynen sen başlayacaksın.
Evet. Ben mi?
Lilla lilla lilla.
La li la li la la.
Şimdi dokunduğumuzu alıyoruz değil mi abi?
Evet abi.
Budur yani.
Ben öyle yaptım. Aldım az önce gördüğünüz gibi.
Çok sağlam gözükmüyordu bana. Denge buraya kaymış. Buradan almamız lazım.
Aa. Aa.
Aa, her gün yeni bir şey.
Aa.
Ruhi, senin videolar nasıl gidiyor bu arada ya? Biraz bahsetsene.
İyi gidiyor ya. İyi gidiyor.
Ne var yakında? Bomba gibi gelen bir şey var mı?
Ee, yak- e, yakında şey var. Avustralya'da savaşan iki Türk askerinin hikayesi var.
Hadi be.
Evet.
Güzel hikayedir muhtemelen.
Evet evet. iki yüz elli kişiyi öldürüyorlar.
Merakla bekliyorum. Lilla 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 la.
Lila lila la.
Geliyor. Yalnız ihale Ruhi'de kaldı. Bak kardeşim senin yerine durduruyorum.
Bak çakala bak ya. Bak çakala bak ya.
Vay. Temiz yüzlü çocuk dedik. Yapmaz böyle şeyler dedik.
Vallahi birader.
Çok iyi düşündü. Harika bir fikir. Hala ağırlık şurada olduğu için şuradan <coughs> mantıklı.
Diğer türlü.
Şöyle mi?
Diğer türlü.
Ben de bu arada ceza düşüneyim sana ya.
Kime?
<laughs>
Bana mı?
Evet. Geldi. Bursa'dan gol haberi geldi. Bu sefer geldi.
Bu anı yaşamak istiyorum şimdi.
Ne yedirsek ya sana?
Acaba
Ruhi oldu bak. Bugünün kazanı kim oldu? Ruhi oldu. O zaman sen karar veremezsin demek.
ama ben
İlk başında ben karar verdiğimizde iki tane kazanan vardı.
Az önce ne konuştuk? Ruhi bana bıraktın sen olayı değil mi?
vekalet.
Olayı sen bana bıraktın.
İki tane kazanan vardı.
Evet, evet.
Tamam bekle burada. Bekle. Gel Mustafa gel.
Kötü bir şey seziyorum.
Çiçekleri koparmak iyi bir şey değil.
Endişe verici bir durum.
<laughs> Vay kardeşim.
Kardeşim sana çiçek aldım.
Ne yapayım onu? Ne niye tıkıyorsun? Ne istiyorsun?
Yiyeceksin bunu.
Nasıl yutacağım?
Evet, bunu yutacaksın.
Dur lan manyağa bak hadi.
Yutacaksın.
Al bir dal ya.
<laughs> Ver hadi bir daha.
Al bir daha, aynen. Aynen.
<laughs>
Oraya bak.
Tadı nasıl? Onu çok merak ediyorum.
Güzel mi Efe?
<laughs> Gel alacak mı?
İyi miymiş?
Gel.
Yok al, onu yapma, onu yapma.
Gel. <laughs>
Evet.
Bu kuma bu ya.
Bitki çayı gibi ya. Ay çok kötü ya. Çok üzüldüm ya. Cidden çok üzüldüm. <laughs> Şu an kendimi çok kötü hissediyorum.
Al. Mutlu musun?
Çok mutluyum.
Al.
<laughs>
Evet, videonun sonuna geldik. Bu videonun kaybedenleri biz olduk. İlk defa Oyun Tekno'daki bir videoyu iki kişi birden kaybetti.
Aynen, Ruhi deplasmanda kazandı yani.
Aynen, tebrik ederiz.
<laughs>
Teşekkür ederim, sağ olun.
Aynen.
Sizin misafirperverliğinizin etkisi.
Vay kardeşim ya.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederim.
Madem geldim s**ten gitmeyeyim dedi adam.
<laughs>
<laughs>
Neyse, biz de bir gün İstanbul'a gideriz herhalde.
Ya illaki.
Evet, evet.
Aynen.
İllaki. Burada bunun revanşı olacak yani.
Beraber video yapacağız zaten.
Aynen.
O zaman artık kapatıyoruz arkadaşlar. Mutlaka videoya yorum atın, like atın ayrıca. Başka ne diyelim?
Evet, beğeni atın lütfen ve paylaşın arkadaşlar.
Aynen, paylaşmak da önemli.
Paylaşın.
Yani böyle olaylar paylaştıkça güzeldir değil mi?
Bu galibiyetimiz her yere yayılsın.
<laughs>
Kesinlikle.
Yedi cihan duysun bu galibiyet.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın diyorum.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah millet. Bu video beni kesmiyor diyorsanız yandaki videoya tıklayarak vlog videomuzu izleyebilirsiniz. Yandakine.